Merhabalar sevgili yedinci sınıf öğrencilerim. Ben Klasik Hoca nokta com'dan Türkçe öğretmeniniz Cemal Hoca. Sizlerle birlikte geçen hafta matematiğin şiirselliği metninin tüm etkinliklerini birlikte çözmüştük. Etkinlikleri çözerken iş, durum, oluş fiilleri gibi önemli konuları da seninle birlikte geçen hafta öğrenmiştik. Bu hafta ise metnimiz çizgi film nasıl yapılır metni. Bu metnin de tüm etkinliklerini öğreneceğiz. Yine bu metnimizde de iş, durum, oluş fiilleriyle ilgili çok güzel bir etkinlik var. Ne yapmış olacağız? O konuyu da tekrar etmiş olacağız sevgili öğrencim diyorum. Hemen ne yapıyorum? Lafı uzatmadan hazırlık çalışmalarının cevabıyla videomuza başlıyorum. Hazırlık çalışmalarından da bizden şunu istemiş. Jenerik, efekt, üç D tekniği, iki D tekniği, cut out tekniği, storyboard, sinopsis kelimelerinin anlamları hakkında edindiğiniz bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu kelimelerin yerine Türkçe hangi kelimelerin kullanabileceği yönünde fikir alışverişinde bulununuz demiş. Şöyle ben sizler için araştırmamı yaptım. Şuraya da yazdım. Rahat okuyabilmen için biraz yaklaştırıyorum. Sevgili öğrencim, jenerik bir filmde emeği geçen yapımcı, yönetmen, oyuncu ve benzerinin adlarını filmin yapımıyla ilgili bilgileri içine alan, filmin başında veya sonunda bulunan listeymiş. Hani filmde yazıyor ya oyuncuların adları falan en son. O listeye biz jenerik diyormuşuz. Efekt ne demekmiş? Radyo ve televizyon yayınlarında, tiyatro oyunlarında veya film seslendirmelerinde hareketleri izlemesi gereken seslerin doğal kaynakların dışında optik, mekanik, kimyasal yöntemlerle gerçekleştirilmesine biz efekt diyormuşuz. Sinopsis ise sinema ve televizyon projeleri için yazılan kısa bir özet veya öykü özeti formatıymış. Storyboard kelimesi İngilizce story ve board kelimelerinden oluşan birleşik bir kelime olup hikaye panosu, hikaye şeridi, film şeridi, resimli taslak gibi anlamlara gelmekteymiş. Cut out tekniği karakterlerin ve objelerin parçalarının ayrı ayrı hareket ettirilmesi tekniğine verilen isimdir demiş ki zaten metnimizde cut out tekniğini bize anlatıyor, iki D tekniğini anlatıyor, üç D tekniğini anlatıyor. Çizgi film yapılış sürecini baştan sona anlatan bir metin var sevgili öğrencim elimizde diyorum. Hemen nereye geçiyorum? Bunlar yerine Türkçe neler söyleyebiliriz? Jenerik yerine rahatlıkla tanıtım yazısı diyebiliriz ve çok güzel olur. Efekt yerine bir kelime bulamadım, seslek diye bir kelime türettim. Sevgili öğrencim, sinopsis, sinopsis yerine senaryo özeti diyebiliriz. Storyboard yerine de hikaye tahtasını kullanabiliriz. Senin de eminim çok güzel fikirlerin olacaktır bu yönde diyorum. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle metnimizi geçip birinci etkinliğimizi seninle birlikte çözmeye başlıyoruz. Şöyle birinci etkinlik, etkinliği rahat görebilmek için biraz küçültüyorum. Bize kelimelerin anlamını vermiş, bulmacaya yerleştirmemizi istemiş. Senin için gayet kolay bir etkinlik. O yüzden hızlıca burayı geçeceğim sevgili öğrencim. Hemen bire bakalım. Bir şeyi, bir sanat veya edebiyat eserini ana çizgileriyle, türlü bölümleriyle belirten ön çalışmaya biz ne diyoruz? Taslak diyoruz. Onu hemen bire yazıyoruz. Radyo ve televizyon yayınlarında, tiyatro oyunlarında, film seslendirmelerinde hareketli Hareketleri izlemesi gereken seslerin doğal kaynakların dışında optik, mekanik, kimyasal yöntemle gerçekleştirmesi ki biz bunu araştırma sonucu bulmuştuk zaten, efekt olduğunu öğrenmiştik seninle birlikte. Atılgan, güçlü, becerikli, çevik ve enerjik anlamına gelen bir kelime arıyoruz sevgili öğrencim. Bu kelimemizin cevabı acar olacak. Lütfen dikkat et. Benim aklıma ilk atik gelmişti ama atik bulmacaya uymuyor. O yüzden hemen değiştirdim. Dörde geçiyorum. Tanıtma adı ya da tanıtma yazısı. Biz bir şeyin ismi tanıtma yazısı olabilir demiştik. Ne demiştik? Jenerik için bu şekilde demiştik. Zaten anlamı da oymuş. Beşe bakalım. Bir şeyin ayrıntılarına girmeden ana çizgilerini belirten, yani sevgili öğrencim kaba taslak olacak. Burası da altı. Bir bütün oluşturmak için parçaları takıp birleştirme işi montaj demiş. Elbette ki bunun Türkçesi nedir? Kurgudur diyorum ve yediye geçiyorum. Hareketli yerleri iplikle sanatçının parmaklarına bağlanarak veya eldiven gibi bir kesiti kullanarak bir perdenin üzerinden oynatılan bez, karton ve benzeri hafif nesnelerden yapılmış insan veya hayvan figürlerine biz ne diyoruz sevgili yedinci sınıf öğrencim? Kukla diyoruz. Bir etkinliğin daha sonuna geliyoruz. Hemen diğer etkinliğimize geçiyoruz. İkinci etkinliğimizde okuduğumuz metne göre aşağıda verilen çizgi film yapım aşamalarını sıralayınız demiş. bir. Önce çizgi film hikayesinin senaryosunu yazacağız. iki. Senaryodaki karakterleri çizeceğiz. üç. Storyboard yani çekim planı. Bak bunun Türkçesi çekim planıymış. Lütfen dikkat et. Hazırlayacağız. dört. Karakterlere uygun seslendirme yapacağız. beş. Karakterler bilgisayar ortamında hareketlendirilecek. altı. Tüm parçaları birleştirip kurgulayacağız. yedi. E, çizgi film izlenmeye hazır hale gelecek. Zaten metinde başlıklar halinde bu aşamalar anlatılıyor sevgili öğrencim. Hiç merak etme. Şimdi metnimizde üç D ve iki D tekniğinin farkları da anlatılıyor. Ona yönelik bir soru var. Üçüncü etkinlikte aşağıdaki görsellerden hangileri üç D, hangileri iki D çizim tekniğiyle çizilmiştir? Sevgili öğrencim şimdi şöyle kalemimi alayım. Bak şunlar üç D. Bunlar zaten çizgiye çok benzemiyor fark ediyorsan. iki D yazdıklarım çizgi şeklinde ve üç D'de bir derinlik var. iki D'de herhangi bir şekilde derinlik yok. Dolayısıyla derinlik olanlara üç D yaptık. Diğerlerini iki D yaptık. Hemen dördüncü etkinliğe geçtik. Maşallah bize. Dördüncü etkinlikte bize bazı kelimeler vermiş, bazı kelimelerin italik yazıldığını söylemiş. Bunun neden yapıldığını ve metnin okunuşunu etkileyip etkilemediğini açıklayınız demiş. Okunuşu değiştirmiyor sevgili öğrencim. İtalik olması ya da koyu olması okunuşu değiştirmiyor. Peki neden italik yapılmış? Çünkü metinde terimler italik yazılmış. Sen terim anlamının ne demek olduğunu biliyorsun. beşte öğrendin, altıda öğrendin. Terimler italik yazılmıştır. Cevabı burada en doğru cevabımız olacaktır. Geçtik hemen nereye seninle? Beşinci etkinliğimize. Beşinci etkinlikte sevgili öğrencim sizlerden bir çizgi film kahramanı tasarlamanızı istemiş Türkçe kitabımız. Sonra sınıfta beşer kişilik grup olun. Bu beş tane kahramana uygun bir senaryo yazınız demiş. Yani bu sınıfta yapacağınız bir etkinlik. Fakat Cemal hocanız sizi düşündü. Sizin için beşinci etkinliğin cevabını hemen diğer sayfaya yazdı. Şu diğer sayfayı gösteriyorum sana. Bak şurada beş tane kahraman oluşturdum ben. beş tane arkadaşını seçip bunu kullanabilirsin.
Zipo, Luna, Volto, Tiko ve bir kişi daha var, Kaptan Mete. beş tane kahraman oluşturduğu basit bir senaryo. Yapay zekaya yaptırdım. Ben bu senaryoyu çok kolay bir senaryo. Sevgili öğrencim, sen çok daha güzelini kendi başına yapabilirsin. Kendi hayal gücünü kullanarak bundan çok daha güzelini yapabilirsin. Çünkü sen ileri zekalı bir çocuksun. Ama yapamadım ben dersen buradan sevgili öğrencim fikir alabilip alıp kendin yazabilirsin. Ben yazabilmen için şöyle ekranı aşağı yukarı yapıyorum. Burada durdur. Bunu yazmak istersen lütfen yaz ya da fikir almak istersen lütfen oku. Ben bunun tamamını okumayacağım video uzamasın diye. Hocam ben ekranda tam göremedim diyorsan yorumlara hocam senaryo diye bana sesleniver yorumlarda. Ben seslendiğin yorumun altına bunu kopyalayıp yapıştırırım diyorum. Nereye geçiyorum? Altıncı etkinlik. Altıncı etkinlik bizim için önemli. Çünkü öğrendiğimiz iş, durum ve oluş fiilleriyle ilgili sevgili öğrencim ne yapacağız? Tekrar bir etkinlik yapacağız. Aşağıdaki tabloda bazı fiillerin anlam özellikleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Bu bilgilerin doğru olup olmadığını belirleyiniz demiş. Hadi belirleyelim. Çürümek fiili bir iş fiili değildir. Gördüğün gibi yanlış işaretlenmiş. Peki sebebi ne? Sadece bunları işaretleyip geçemeyiz. Bu fiilleri öğrenmek zorundayız. Geçen haftaki etkinlik çözümlerimizden lütfen hatırla. Eğer bir fiil irade dışıysa, irade dışı, irade yazamadım, irade dışıysa ve gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç varsa sevgili öğrencim, biz o fiillere ne diyoruz? Oluş fiili diyoruz. Çürümek irade dışı gerçekleşir. Sen hadi benim canım biraz çürümek istedi deyip ne yapamazsın? Çürüyemezsin ve çürümenin gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç vardır. Dolayısıyla çürümek bir iş fiili değildir. Öğretmenin derste sana çürümek ne fiilidir diye sorarsa sen hemen ne diyeceksin? Çürümek oluş fiilidir diyeceksin. Rica ediyorum çünkü sen benim öğrencimsin ve bu videoyu izliyorsun. Sen bunları çok güzel bir şekilde yapmak zorundasın. Uyumak durum fiilidir demiş. Uyumak durum fiilidir sevgili öğrencim. Neden? Biz lütfen hatırla, iş fiillerini ve durum fiillerini nasıl ayırt ediyorduk? Başına onu sözcüğünü koyuyorduk. Onu uyumak diyemeyeceğimiz için uyumak durum fiilidir diyebiliriz. Eğer başına onu koyuyorsak ve anlamlı oluyorsa ona da ne diyorduk? İş fiili diyorduk. Ama oluş fiili olmamasına lütfen dikkat et bunu yaparken. Toplamak fiili durum fiilidir demiş. Bunun başına hemen bir onu koyalım. Onu toplamak diyebiliriz. Bir şeyleri toplayabiliriz. Kalemleri toplamak, defterleri toplamak, çöpü toplamak gibi ve toplamak bizim irademizle yapabileceğimiz bir şeydir. Dolayısıyla onuyu getirebildiğimiz için eşittir iş fiili olacak. Durum fiilidir kısmına biz ne diyeceğiz? Yanlıştır diyeceğiz. Düşünmek fiili iş fiilidir. Hemen başına bir onu getirelim. Onu düşünmek oldu hocam. O zaman iş fiili doğrudur diyebiliriz. Beyazlamak fiili oluş fiilidir demiş. Beyazlamak için bir zamana ihtiyaç var. Senin saçların hemen beyazlar mı? Beyazlamaz. Biraz zamana ihtiyaç var. Peki saçların kendi iradesiyle mi beyazlıyor? Hadi benim bu hafta canım beyazlamak çekti deyip beyazlayabilir mi? Hayır. İşte bu tip fiillere ne diyoruz? Oluş fiili diyoruz. Bakmak fiili iş fiilidir. Bakmak fiilinin iş fiili Bilmesi için başına onu sözcüğünü koymamız ve mantıklı olması gerekir. Onu bakmak diye bir şey yok. Dolayısıyla olamaz, yanlış diyeceğiz. Onu bakmak diye bir şey olmadığı için bu fiile durum fiili yazmamız gerekir. Morarmak bir iş fiili değildir. Morarmak da tıpkı beyazlamak gibi, tıpkı yeşermek gibi, tıpkı kızarmak gibi nedir? Bir oluş fiilidir. Gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç vardır ve irade dışı gerçekleşir. Ben şimdi senin gözüne yumruğu atarsam senin gözün irade dışı, kendi iradesinin dışında morarmak mecburiyetinde kalır ve zamanla o morluk artar. O yüzden buna ne diyeceğiz? Oluş fiili diyeceğiz. Yani yanlış. Yanlış yapıyorum. Hemen şurayı geçiyorum. Seyretmek fiili iş fiilidir. Onu seyretmek diyebildiğimiz için doğrudur diyeceğiz. Yürümek fiili durum fiilidir. Onu yürümek diyemediğimiz için buna da ne diyeceğiz sevgili öğrencim? Oh, dur yanlış işaretledim. Hemen sileyim. Onu fi, yürümek fiili durum fiilidir dediğine göre buna da tik işaretini koyacağız. Düşürmek fiili oluş fiilidir demiş. Düşürmek. Onu düşürmek. Bir şeyi istediğimiz anda düşürebiliriz. Bak şimdi benim elimde kalem var. Atarım yere ne olur? Düşer. O zaman bunun oluş fiili olma ihtimali yok. Ve ben irademle bir şeyleri düşürebilirim. Atarım elimden düşer. İrade söz konusu olduğu zaman oluş olmaz. Onu düşürmek dediğimiz için burası iş olacak. Yani cevabımız yanlış. Kızarmak fiili iş fiili değildir sevgili öğrencim. Kızarmak fiili oluş fiilidir. Burası da yanlış olacak. Değişmek fiili iş fiilidir demiş. Olabilir ama olmayabilir. Hmm. Şimdi bazı fiiller vardır ki Türkçe'de cümlede kullandığımız anlama göre değişir. Buraya dikkat. Cümlede kullandığımız anlama göre bunu ben iş fiili de yapabilirim, oluş fiili de yapabilirim. Mesela kıyafetlerimi değiştim dedim. Kendi irademle değişiyor muyum? Değişiyorum. O zaman değişmek fiili iş fiili olur. Fakat arkadaşımın huyu çok değişti dedim. E, insanın huyunun değişmesi için bir zamana ihtiyaç var. Çok da böyle iradesine bağlı bir şey değil. E o zaman oluş da olabilir. Yani bunun için cümleye bakmak gerekir. Bazı fiillerde bu şekilde cümleye bakmak gerekir sevgili öğrencim. O yüzden cevabı boş bırakacağım. İş fiili de olabilir, oluş fiili de ne olabilir? Olabilir diyorum. Hemen nereye geçiyorum? on üçe geçiyorum. Hatırında kalmak fiili durum fiili değildir. Çünkü hatırında kalmak irade dışıdır. Bir şeyin sizin hatırınızda kalması, anınızda kalması, aklınızda kalması irade dışı olabilir. Dolayısıyla bu oluş olacak. O zaman bunu ne diyeceğiz? Yanlış şu taraf mıydı? Yanlışı işaretleyeceğiz. Bahse girmek fiili durum fiilidir. Evet, onu bahse girmek diyemeyiz. Dolayısıyla durum fiili doğrudur diyeceğiz. Şurada herhangi bir şeyi yanlış işaretlediysem lütfen yorumlara yazın sevgili öğrencim. Bazen ben anlatırım ama farklı şeyi işaretlerim olabilir öyle. Ben ne yapıyorum şimdi? Neye geçiyorum? yedinci etkinliğe geçiyorum. yedinci etkinlikte fiillerle ilgili yeni bir konuya geçiyoruz. Çekimli fiillerin kip ve kişi eklerini öğreniyoruz. Siz henüz okulda kip ve kişi eklerine büyük ihtimal bu hafta geçmeyeceksiniz. Haftaya geçeceksiniz ama biz geçmeden sizle birlikte öğreneceğiz. Şimdi biz bu kip ve kişi eklerini bu gibi etkinliklerde nasıl ayırt edeceğiz? Şu şekilde nasıl en kolay yazacağız? Sana onu göstereceğim sevgili öğrencim.
Bunu yapman için önce fiili tespit etmen lazım. Fiili tespit ederken de senden ricam şu. Burada ne yazıyor? Hesaplayacağım yazıyor. Senden ricam bunu maklı mekli hale getirmek. Mak mekli hale getirmek. Mesela yürümek, koşmak, zıplamak, atlamak, hoplamak gibi. Burada hesaplayacağım yazıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Hesaplamak diyeceğiz. Hesaplamak diyeceğiz ama makı yazmayacağız. Hesapla diyeceğiz. Hemen mak yerine bir kısa çizgi çekeceğiz. Ne demek istediğimi hemen sana gösteriyorum. Burada ne yazıyor? Gülümsüyor yazıyor. Biz bunu mekli maklı yapacağız. Ne yapacağız? Gülümsemek. O zaman gülümseyi yazıyorum. Mek yerine kısa çizgi çekiyorum. Tamam mı? Ekine köküne en kolay böyle ayır, ayırabilirsin. Fiili eklerinden, çekim eklerinden, kip ve kişi eklerinden en kolay böyle ayırabilirsin. Şimdi geriye ne kaldı? Yor kaldı. Bunu alacağız. İlerleyen haftalarda yor eki bir haber kipidir ve şimdiki zaman ekidir diyeceğiz. Seninle birlikte öğreneceğiz. Bu şu an bir giriş etkinliği. Devam ediyorum. Büyüler yazıyor. Biz bunu mekli yapacağız. Büyülemek. Mek yerine çizgiyi çektiğim, geriye ne kaldı? R kaldı. Devam ediyorum. Olsa yazıyor. Olmak dedim, çizgiyi çektim, geriye sağ kaldı. Dinleyin yazıyor. Dinlemek dedim, çizgiyi çektim, geriye ne kaldı? Yin kaldı ama sevgili öğrencim Y harfini hiçbir zaman eklere, buradaki eke birleştirmiyoruz. Bunu in şeklinde yapıyoruz. Biz bu Y'ye kaynaştırma harfi diyoruz. Sonra geçti var. Bunu hemen geçmek yapıyoruz. Çizgiyi çektik. T'yi koyuyoruz. Bu Y'yi kafana çok takma. İleride anlatacağım sana. Boşuna yürümüşsün onca yolu diyor. O zaman yürümüşsünü biz yürümek yapıyoruz. Mek yerine kısa çizgiyi koyduk. Geriye kalan ekleri müşsün şeklinde heceliyoruz ve buraya yazıyoruz. Bardağın dolu tarafını görelim demiş. Önce bunu bir görmek yapıyoruz. Sonra geriye kalan bu elim ekini sevgili öğrencim bitişik yapıyoruz. Bunun sebebini de ilerleyen etkinliklerde öğreneceksin. Hiç telaş etmene gerek yok. Haber kiplerini ve dilek kiplerini ezberlediğimiz zaman bunları ezbere çok rahat bir şekilde seninle ayırabileceğiz. Ama şimdi hiç bilmiyorken en azından benim gösterdiğim yöntemle bunları ayırabilirsin diyorum. Sevgili öğrencim, bir etkinliğin, bir metnin daha sonuna geldik. Seninle haftaya üçüncü metinde ve yeni konularda görüşmek üzere. Lütfen sevgiyle kal ve lütfen hoşça kal.